Evet. Dolar on bir lirayı gördü.
Evet.
Ee, artık yiyecek daha yok. Sizi nasıl etkiliyor bu?
Ee, bizi çok fazla etkiliyor çünkü ülkemize maalesef e, birçok ürün yurt dışından geliyor ve dolar bazı üzerinden e, birçok artışlar da ülkemize etkiliyor dolayısıyla. Özellikle ticaret, e, ben e, mesela New Balance'da çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsunuz?
Özel bir ayakkabı firması diyelim. Orada çalışıyorum ve e, orada da dolar üzerinden zaten ülkemize ürünler geliyor ve dolayısıyla bizim halkımızı da fazlasıyla etkiliyor.
Ee, nereye gider bu iş?
E, bu iş yani <laughs> bu iş kötü yerlere gidiyor <laughs> açıkçası. E, hiç mm, hoş şeyler gerçekleşmiyor maalesef.
Bir umudunuz var mı?
Efendim?
Bir umudunuz var mı?
Hayır, asla <laughs> asla bir umudumuz yok. Çünkü gün geçtikçe daha da kötü oluyor. Yani e, belirli bir süreden sonra asla dolar sekiz liranın altına zaten inmedi. E, bu konuda aslında çok eskiden, yani bir on yıl öncesinde dolar yapan insanlar aslında kâr etti. Onun haricinde olumlu hiçbir yanı yok açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, iyi akşamlar.